Ben Ahad-ı Samed'im diyor. Evet, tekim. Yalnız ben varım. Ve yanım sıra başka hiçbir şey yok diyor. Ve biz gayet güzel sabah kalkıyoruz esneye esneye diye. Efendim, başlıyoruz bu varlığı kullanmaya. Acaba varlığın neresindeyiz? Neyiz? Niçiniz? Ne yapmamız gerekiyor? Ve biz neredeyiz? Biz ne yapıyoruz? Bunları düşünüyor muyuz hiç? Merhaba sevgili kardeşler. Herhalde insanın en çok merak etmesi gereken şey ne oluyor? Neredeyiz? Yani böyle sanki bulmuşuz, kullanıyormuşuz gibi gelen bir hayat ve bu hayatı yaşadığımız bir platform, varlık var. Hiç merak ediyor muyuz bunun hakikatini, özünü, nedenini, niçinini, nasılını? Bundan daha büyük bir soru düşünemiyorum ben. Büyük bir gizem. Sonsuzluk deniyor gökler, galaksiler. Sonsuzluk deniyor. Sonsuzluk nasıl bir şeydir? Biz hep sonluyuz. Bizim başlangıcımız var. Ona bir de başlangıcı da yok deniyor. Veya yaratılan da bir şeydir deniyor. Ama yani evvelsizlik ve ahirsizlik üzerine bir kurgu var. Bu da onu yaradanla bağlamlı olarak böyle. Çünkü onu yaratan kendini ifade ederken ben evvellerin evveliyim, evvel benim. Ahirlerin ahiriyim, ahir benim diyor. Zahirde gördüğünüz her ne detay varsa da benim, bilemediğiniz, göremediğiniz batın dediğimiz ne varsa da benim diyor. Yani soluksuz, havasız bırakıyor. Ben Ahad-ı Samed'im diyor. Evet, tekim. Yalnız ben varım. Ve yanım sıra başka hiçbir şey yok diyor. Ve biz gayet güzel sabah kalkıyoruz esneye esneye diye. Efendim, başlıyoruz bu varlığı kullanmaya. Acaba varlığın neresindeyiz? Neyiz? Niçiniz? Ne yapmamız gerekiyor? Ve biz neredeyiz? Biz ne yapıyoruz? Bunları düşünüyor muyuz hiç?
Ben düşünmek istiyorum. Beceremiyorum, başka dava. Ama istiyorum. Arzu ediyorum. Bunların cevabını almak istiyorum. Cevabını nereden alabilirim acaba? Şimdi iman deniyor. İman. İmanın bir başka anlamı daha ufalayalım anlayacağımız gibi güven demekmiş. İnanmak, güvenmek. Ve diyorlar ki güvenmek okumakla, biriktirmekle değil. Ele neyle? Hissedişle diyorlar. Algıyla. Belki de bunun en kestirme yolu sevmek. Severek inanmak. Ve netice itibariyle de bir iman denilen ıstılahı diniyede, yani terminoloji, din terminolojisinde. Ve bütün bunların altında samimiyet yatıyor. Varlığa samimi olarak yürümek. Peki bu varlığı nasıl çözümleyeceğiz? Bunun da çaresi din diyorlar. Din ne? Din ne demek? Bir disiplin. Varlığın özüne yolculuğu yapabilmek, varlıktaki yerimizi tespit edebilmek, varlıktaki yerimizi tespit ettikten sonra görevlerimizi yaparak amaçlanan noktaya ilerleyebilmek ve tabii ki gönül ne arzu eder? O noktaya varabilmek. Din bunun disiplindir deniyor. Din dendiği zaman aklına ne geliyor? İbadet geliyor. İbadet. Nedir? İşte namaz kılmak. Halk arasında namaz kılmak. Ama biz bağırıyoruz değil mi? Salatı ikame. Salat neydi? Buluşma, vuslat, varış, kavuşma. Akışkan bir şey. Varıcı bir şey. Statik bir şey değil. İstidatla ve o istidadı çalıştırmakla alakalı ciddi bir şey. İkame ne? Kaim kılma. Yani onu yapılandırma. Yani vuslatı yaşama. Biz namaz kılmak, işte beş vakit namaz diyoruz. Böyle bir indirgenmiş bir ifadeyle aslını künhüne vakıf olmak derdi öncekiler. Yani esasına sahip olabilmek, farkındalık sahibi olabilmek.
Peki namaz ne? Bir tapınma mı? Hani birisinin karşısına eğiliyorsun, yerlere yatıyorsun, secde ediyorsun falan. Bu dışarıda ötede birine mi? Olur mu canım? Zaten İslam denilen disiplin putperestlere karşı gelmiş bir disiplin. Yani bu puta tapanlara reaksiyon olarak gelmiş bir disiplin. O zaman tapınmakla alakası olmasa gerek. Şimdi burada mantığı da devreye sokmamız lazım. Tapınmakla ne alakası var yani İslam'ın? O halde nedir? Kimin karşısında eğiliyoruz? Kimin karşısında alnımızı, en değerli yerimizi yere koyuyoruz? O zaman karşımızda biri yok. Karşımızda bir şey yok. Hadi din denilen disiplinin özüne doğru gidelim biraz. O zaman ötede bir şeyle alakamız yok bizim. Ötede bir şeye yapılan bir ritüel içinde değiliz. O halde nedir? Olsa olsa kendimiz varız. Kendimizde ciddi bir yoğunlaşma ve özümüzdeki cevhere varabilme, onu patlatabilme, onun indifaını sağlayabilme, onun enerjisini dışarı çıkarabilme, şuurumuza aktarabilme. O ne? Ha bizim içimizde mi bir şey var böyle, hani bir terkibi esma deniyor ya, senin içindeki terkibi esma. Öyle bir şey de yok. Varlık alemi birebir bir terkibi esmadır. Öyle diyor büyükler. Cenab-ı Hakk'ın ol emriyle var etmiş olduğu bu varlık alemi baştan aşağı Cenab-ı Hakk'ın zat, sıfat ve esmalarından oluşan bir ayna. Bu ayna niçin var? Bu aynada Cenab-ı Hak zatı itibariyle sahip olmuş olduğu sonsuz güzellikleri, sonsuz kudreti, sonsuz hikmetleri ve buna mümasil daha çok özellikleri seyretmeyi murad etmiş. Seyretmeyi murad etmiş. Ama burada şöyle bir şey var. Burada bir film oynuyor da, burada bir makine var da, karşıda perdeye yansıyor da biz oradan algılıyoruz mu? Böyle bir şey değil. Kendinden kendine bir seyir bu. Özünden sıfatına, sıfatından esmasına, esmasından tekrar özüne bir döngü. Muhteşem bir seyir. Muhteşem bir açığa çıkış daha doğrusu.
Peki bu ibadet denilen şeylerin burada yeri nedir? İbadet denilen şeyler buradaki bu fevkalade potansiyelin açığa çıkabilmesi için kendini tanıma yöntemleri. Ötede birine yapılan bir şey değil, özüne dönük yapılan bir şey. Kendinin açığa çıkması. Bu her izafi birimde, her görece birimde diyelim, özünde olan sonsuz potansiyelin nasibinde olduğu kadarının açığa çıkarıldığı bir biçim, bir dışa vurum. Yani şimdi ne demek istedik? Varlık alemi tamamıyla kendinde var olan bir alem. Ötede var olan bir alem değil veya ötede var eden biri yok. Tamamen kendinin açılımı. Artı içindeki çokluk gibi görülen varların aslında ol mahiler ki derya içre derya bilmezler darbe meselinden yola çıkarak anlayabileceğimiz varlığın tam da özünde ve hakikatinde olarak açığa çıkan varlığın özellikleri. Ayrıca bir özellik değil. Çünkü o hem ahad hem samet. Samediyet muhtaciyetsizlik diye de söylenir ama samediyet sırflık, somluk. Som altın deriz hani hiç karışıksız. İşte samediyet de öyle. Cenab-ı Hakk'ın varlığının som hali. Zaten som halinin halinden başka bir hal yok ki. Kendinden başka bir şey olmaması itibariyle her şey ve her şey som olarak Allah'tadır, Allah'ladır. Açığa çıkan da ancak Cenab-ı Hakk'ın murad ettiği kadarıyla kendi özünden, kendi nefsinden, kendi ruhundan açığa çıkarmış olduğu gerçeklerdir. Sen, ben, biz, siz, onlar, biz ötekiler değiliz. Öteki diye bir şey yok. Ancak her şey ondan açığa çıkıyor. Ve hiçbir şeyin kendi zatiyeti yok. Her şey onun zatıyla kaim. O zaman birbirimizi itelememiz, ötelememiz, kötülememiz, hırpalamamız niye? Madem ki aynı özüz, madem ki ötekisizlik diye muhteşem bir rahatlatıcı mefhum var, algı var. Bunu biraz idrak etsek de şu kavgaya, şu itişmeye, kakışmaya bir son versek. Şunu bir minimize etsek. Arkadaşlar, ötede bir şey yok.
Bir sonraki videomuzda inşallah bunun nasıl temin edilmesi gerektiğini konuşalım. Yani ne yapmamız lazım ki biz bu disiplinin içerisinden tam bir kazanımla açığa çıkabilelim. Şimdilik Allah'a ısmarladık.